İyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Sen de iyi kardeşim, iyi yayınlar.
Sağ olasın. Ne haber? Nasıl gidiyor?
İyi valla, iyi valla. Sen nasıl gidiyor?
Discord'a gel ya.
Tamam geliyorum.
Heh. Twix.
Hello kardeşim.
Ha. Nasıl gidiyor ya?
İyi valla, Allah aşkına diyorsun. Siz nasılsınız? Nasıl gidiyoruz?
İyiyiz de.
Ee,
<laughs> Öyle oynuyoruz. Öylesine.
Güzel.
Hele kendimize.
Yarın video atıyorum. Bak o videonu.
Ne videosu atıyorsun? Ersin Yekin'i vurdum.
Yok, intikam senin için kardeşim.
<laughs> Evet, iyi bakalım. YouTube'a mı atıyorsun?
Evet. Yok yok. Yarın atıyorum.
Ha. Ha, tamam.
Sıkıntı yok. Ama o video çok iyi kardeşim.
Hadi. Güzel diyorsan güzeldir. Nereye atlayalım? Hain Twix söyle bakalım.
Sıkıntı yok kardeşim. Sen bu çünkü seviyorsun.
Pochinki de şimdi yoğun olmaz. Haritanın geçişine baktım da. School sanki School tarafları falan böyle yoğun olur gibime geldi.
Aha. Tamam. Sen karar sahibi.
Ben karar sahibi, tamam o zaman oraya atlıyorum.
Ben karışma.
<laughs> Uçak kötü geçiyor ya. Hiç alakasız yani. Bu taraflar fazla yoğun olmuyor ya. Seçemedim. Ama burası dolu oluyor ya. Bak kesin gelir bir ekip.
Sen.
Aha gördüm. Oo bak bak bak. Arkamıza bak. 28 kişi.
Uy, güzel.
Very nice. Hadi bakayım. İndik buraya. Alır mıyız burayı ya? Abi çok ilan var. Oha. Beyler öldünüz ha, haberiniz olsun. Aha. Ha çekil.
Atları geldi abi.
Gitme gitme. Hain insan.
Heh. Göremiyorum. Ya lan nasıl vuracağım bu adamı? <laughs>
Hile hile. Furi hacker.
Ya saçmalama bak, bu adamı vuramıyorum. Öyle bir yere geçmiş.
Alt katta var abi bir tane adam.
Tamam bunlar bitti, iki kişi.
Helal.
Çatıda abi.
Aha ne oluyor? Aa bak onda güzel bir silah var. Ben oraya bakamayacağım şu anlık. Lan ne oluyor yukarıya?
Şimdi ben silah var, gel gel. Vereceğim sana, gel.
Mermi neye gitmiyor?
Hangi mermi kardeşim?
Yok ya tabanca Twix. <laughs> Aha.
Tamam, silah vereceğim. Gel gel, al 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 al.
Elinizi çaldım.
Atım atım verdim.
Biraz canım azalmıştı. Canım basayım.
Benim olayı. İnşallah.
Twix durumlar nasıl? Son durum nedir Twix orada?
İyi.
Karşıda ekip var herhalde.
İyi kardeşim. Peki hiç bilmiyorum. Bunlar kaç kişi var. Tukul da var.
Şurada. Şu onu basalım, onu basalım.
Tamam.
Birinin canı az abi.
Bomba, bomba basıyorum.
Twix orası sıkıntı ya. Gel gel. Biz buradan basalım. Şurada bak bir... Aa.
Tamam hadi.
Değil mi? Karşıya geçiyor. Evet. İlerleyebiliriz. Let's go. Hemen bir yanım.
Let's go. Siz var.
Evet.
Abi canı yok üstünde. Ersin abi hiç hatırlamıyorum.
Ha tamam gel. Atladı atladı.
Beyaz abi. Atladı aşağı.
Ha finish finish.
Aynen sen.
Halas GG.
خلاص GG.
Tamam tamam.
يلا لوبي. يلا لوبي هاي ننسى.
<laughs> Abi loot'a bakacağım ben.
Ah be. Kısa atamadım.
Evet kardeşim.
Baygın abi şu.
Helal.
Önüm var ya. Loot durumunuz ne? Lan buranın sayısı bayağı var. Abi ayak sesi geliyor yeni yeni. Fix hain insanlar mı?
Aynen. Şurada.
Tamam. Tek var.
Cam.
Burada abi.
Bocuk.
Evet. Abi
Kardeş kili çalamazsınız. Öyle bir şey yok.
Canı sıfır.
Sisi olan var mı?
Sonra canı sıfır.
Şu karşıyı basalım.
bir tane abi.
Şuraya bir yere atarsan basarız ha. Ah dur aç. Sol atıyor ya.
Abi sola iki ya sola mı?
Aa sağa bak. Sağ da var ha.
Her yerde var.
Yapma. Ben basıyorum karşıya.
Burada bot var.
Ama sağ eve dikkat he.
O nerede ya? Hain insan.
Sağ mı?
Abi kaldırıyorum kaldırıyorum.
Şurada. Kit var mı?
Kit yok abi.
Tamam.
Oh.
Atayım mı?
Evet evet. At. Bende hiçbir şey yok.
Bekle bekle bekle.
Başladı abi.
Sağ başla.
Helal.
Abi çıkıyorum vurursun Ersin abi.
Çık.
Gene kilim çalındı.
Tamam. No problem. Üst kattakilere ne oldu? Onlar durmuyor mu hala? Ha, kıyafet giydim yanlışlıkla ya.
Şurada.
Aynı insan bir sular.
Aha. Twix.
Efendim.
Üst katta birileri vardı. Onlara ne oldu?
Burası yok. Temiz.
Ne ara temizlendi ya? Burası doluydu. Hepsi oraya mı gitti acaba? Ne yaptılar?
Galiba. Dışarıda.
Yo. Ya biz bastıkça geri mi kaçıyor bunlar ya?
Ah be ya, bomba yok. Bomba yok.
Bilmiyorum.
Yok.
Ben bastım. Sol beni vurabilir belki ama yok, vuramadı. Tamam.
Dikkat et. Sular.
Aa, aa altta altta altta.
Alt kat.
Korktum ya, alttan çıktım.
Brother.
Sağdaydı abi.
Başına mı kaldı?
Helal.
Ah be.
Aynı insan ya. Hemen bitirme.
Ben alt kattakini duymadım ha.
Aleykümselam Memo.
Aleykümselam.
8x attım.
Oha Memo.
8'i var.
Biraz erken mi geldin? Yaptın ya. Ben 6x aldım.
Bakın.
Tamam.
Nasıl olduysan ya.
Nasıl?
Çok fokus olmuşsun.
Ya 4 kişinin arasına girdik ya. Vallahi Toki'yi basıyoruz. O yüzden.
Nurlanmışsın kardeşim.
Aynı Memo. Aleyküm selam.
Twix ne yapıyorsun ya? Abi.
İyi.
Ne yapayım ya? Ben de öyle takılıyorum kendime.
Nasıl gidiyor?
Oyunlar oyunlar devam işte bildiğin gibi.
Kolay gelsin. Aynı Memo.
Bayıl be.
Kanka yakışıklı görünüyorsun ha Ersin.
Nasıl?
Işık vurunca da ayrı bir yakışıklı görünüyorsun ha.
Sen dayak yiyeceksin. Yani kurtulamazsın kardeşim.
Kardeşim
Pardon.
bugün çok ayrı yakışıklısın Ersin kanka.
Ersin hocam. <laughs>
Geliyorum.
Oy. Biraz önce büyük ihtimal benim konuştuğum yer buraydı. İçeri dalmıştım. Yayın neden ufaktan bir geriye atma falan oluyor?
Geri mi atıyor? Aa bilmiyorum.
Evet, takıldı şu an.
Hiçbir bilgim yok.
Hayır ya. Yenileyin arkadaşlar, yenileyin.
Allah Allah.
Bugün benim yayında da oldu bu işte ya.
Twix bir tane fişek buldum. Ne diyorsun? Kullanırız bunu ha.
Sen. Sıkıntı yok. Şu an çok korkuyorum biliyor musun neden?
Neden?
Çünkü PUBG'nin kral burası var.
<laughs>
Bak, motor var.
Hadi bak. Sana boost verebilirim. Canını basman için bir sürü şey var bende.
Ha.
Kit, boost, sargı ne istersen.
Var.
Ne vereyim sana?
Şey var. Yok yok kardeşim var. Her şey var.
Ha tamam.
Teşekkür ederim.
Okay bro.
Gidelim mi?
Gidelim. Çok durduk. 20.